Merhabalar, herkese merhaba arkadaşlar. Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Arzu. Şimdi arkadaşlar, aklımdaki kişinin benden sakladığı bir sırrı var mı? Varsa bu ne olabilir diyorum. Ve zamansız bir zamanda her kim ne zaman izlerse izleyen kişiye ışık, şifa ve rehberlik olması niyetimle kartlarımı kırıyorum. Bakalım aklımızdaki kişinin bizden sakladığı bir şey var mı? Varsa bu ne olabilir? Bununla ilgili kartlarımın bir öngörüsü olacak mı? Birkaç kart daha çekmek istiyorum. Bakalım ne diyecek bize kartlarımız. Evet arkadaşlar. Öncelikle aslında çok umutsuz olduğunu size söylüyor. Yani gerçekten umudumu yitirdim, mutsuz ve umutsuz olduğu bir durum söz konusu. Ve burada adaletle ilgili, yani bana adaletli davranılması gerekli. Burada bir haksızlık var ve bu haksızlıkla ilgili büyük bir umutsuzluğum var dediği bir durum söz konusu. Aslında çok çalıştığını söylüyor. Yani bu konu üzerine, bu konu her neyse, onu bu kadar umutsuzluğa düşüren durum her neyse, bununla ilgili son derece çalışıyor. Bu konuyu aşmaya çalışıyor. Ve bununla ilgili büyük bir şansa ihtiyacım var. Ve bir takım insanlara, bir takım resmi insanlara belki de bu adaletle ilgili, yani kendisine haksızlık yapıldığını düşündüğü, adil olunmadığını düşündüğü durumla ilgili bir takım insanlara da ulaşmaya çalışıyor olabilir. Kendisine yardımcı olabilecek bir takım insanlara. Ama şu anda bu konu her neyse, bu sizden saklayıp söylemediği bu olay her neyse, bu resmiyette gerçekten adaletle ilgili bir şey de olabilir. Belki bir mahkemesi vardır, belki bir davası vardır, belki kavga ettiği biri vardır ve onunla anlaşmaya çalışıyordur. Ya da belki işte hayatında işleri çok olumlu değildir. Bununla ilgili bir takım işte adalete gittiği bir takım işte bir çıkmazdadır.
haklarını savunmaya çalıştığı, haksızlığa uğradığını düşündüğü bir çıkmazdadır. Ama bakın görüyorsunuz son derece umutsuz ve mutsuz. Bu, bu durumdan çıkabilmek için, yani kendini buradan sıyırabilmek için gerçekten çok çalışıyor. Gerçekten insanlara ulaşmaya çalışıyor ama son derece umutsuz ve mutsuz ve bu durumu demek ki size de bir şekilde aksettirmemeye, bunu söylememeye çalışıyor. Bu gerçek, yalnız şöyle bir durum söz konusu. Yani bu durum her neyse sonuç olarak gerçeklerle yüzleşmiş. Yani artık bu durumu, bu umutsuzluk durumunu ve bu yaşadığı her neyse bunu kabullenmiş artık. Yani bu gerçeklerle yüzleşmiş, büyük bir karmaşa içerisinde ve bu karmaşa, yaşadığı karmaşa, bu durumla yüzleşme, bu umutsuzluk onda son derece pasif ve durgun. Yani ne kadar bundan kurtulmaya çalışsa, ne kadar insanları araya koyup bu durumun üstesinden gelmeye çalışsa da son derece pasif kalıyor ve son derece durgun olduğu bir dönemde. Bir şekilde bunlarla yüzleşiyor, yani yüzleşme kartı çıkıyor. Bir, yani çalışarak kurtulmaya çalıştığı, çabaladığı bir durum söz konusu. Fakat maalesef bu kaosun içinden çıkamıyor. Yani bu kaos, kayıplar yaşaması bu anlamda özellikle de bu kayıplar, hani benim bir umudum vardı, işte büyük fikirlerim var, amaçladığım bir gelecek var. Bunun elinden kayıp gittiğini belki de düşündüğü ve bununla ilgili çok umutsuz ve mutsuz olduğu bir dönemde. Fakat bu mutsuzluğunu ve umutsuzluğunu büyük ihtimalle sizinle de zaten paylaşmıyor. Eğer size söyleseydi ne söylerdi? Yani neden bu kadar durgun ve üzgün dediğimiz noktada kendisini ispatlamaya çalışıyor. Yani bu her neyse uğraştığı konu, bu konuda kendi haklarını savunmaya çalıştığı, kendi haklılığını ispatlamaya çalıştığı bir takım durumlar içerisinde ama maalesef burada belki de geçmişte yapmış olduğu bir takım hatalarla yüzleşmek durumu söz konusu. Son derece durgun, pasif, kayıpların, yani bir takım şeyleri kaybettiğini düşündüğü için o kaosun içerisinde olduğunu söylediği bir durumda. Peki bundan sonrası nedir? Buna bir bakalım. Büyük ihtimal işle ilgili, yani hayatında adaletsizlik yaşadığı ve büyük bir kayıp yaşadığını düşündüğü bir dönem. Bununla ilgili de insanlara araya sokarak bu durumdan, bu kaostan çıkmaya çalışsa da son derece durgun ve pasif ve maalesef çok da e, şu an için bakın görüyor musunuz? Bir fanusun içinde sıkıştım ve kaldım. Hareket edemiyorum. Yani hani çok benzer enerjideki kartlar bir araya geliyor. Ee, cesaret ve bağımsızlık istediğini, e, biraz cesarete ihtiyaç var. Biraz bağımsız olmaya çalıştığı bir dönemde ama Beklenmeyen, bir dakika arkadaşlar şu kartlarımı da çekeyim ki beklenmeyen pek çok durumla karşılaşmış. Gerçekten işler hiç istediği ve beklediği gibi gitmemiş. Çok sabır ve tahammül gösterip bunun üstesinden gelmeye çalışsa da maalesef çok da yani kendini o sınırlayan fanusun içinden çıkamadığını ve bununla ilgili de son derece mutsuz ve umutsuz olduğunu söylüyor. Bir şeyleri gerçekten şu anda ihtiyacı olan şeye ne dediğimde biraz bağımsız olmak, daha özgür olmak, biraz e, cesaret onun için. E, aslında cesaret de değil, o bağımsızlık hissiyatı, hani özgürlük hissiyatına, hani şu anda o kadar sıkışmış ve e, kendini engellenmiş hissediyor ki böyle bir enerjiye son derece ihtiyacı var. Peki o ve siz dediğim noktada şöyle bir bakıyorum hangi destemden. Şu destemden çekeyim. O ve siz dediğim noktada sizden ne saklıyor dedik. Ve o ve siz deyince hangi kartı acaba çekeceğiz? Bakalım. Evet. Şöyle birkaç. Yani şu anda e, bu iş yükünün altında gerçekten çok ezildiğini e, ve bunun, bunun gerçekten aşmaya çalıştığını söylediği bir dönem ve bununla ilgili yani böyle var gücüyle e, başka insanları da e, katarak bu çabasına, hani başka insanlardan destek almaya çalışarak e, bu kaosu atlatmaya çalıştığı bir dönem. Evet arkadaşlar, eğer e, bizden ne saklıyor, bize neyi söylerdi, bir sırrım vardı dediğimiz noktada bu şekilde. Hoşça kalın.